Evet arkadaşlar, bugün Mortis altın üç yapmaya çalışacağım. Ee, yirmi dört bin altı yüz elli sekizdeyiz. Son iki üç maç kalmış. İsterseniz fazla uzatmadan maçlara geçelim. Bu arada Serseri Mortis'le oynayacağım birkaç maç. Diğer maçlarda Rockabilly Mortis'le oynarız. Paha biçilmez kaktüsle oynayacağız. Yani haritasında. Hemen fazla uzatmadan maçlara geçelim biz. Evet arkadaşlar, başladık. Tamam, iyi karakterler geldi. Sadece Mortis bizim için bir birazcık kötü. üç dört vuruşu. Ha, lan öl artık, öl artık. Gel. Biliyordum böyle olacağını. Lamisi. Şu adam boşver. Ben şu iş yerinden geçelim. Hop. Beni unut. Şu ah ya, bir tane daha vursaydım hiperim de oluyordu. Hiperimin dolmasına az kaldı. Ha, şöyle hiperimizi de doldu. Aa, hiperim doluymuş. Hemen şöyle atalım hiperimize. <laughs> Çok iyi gol attık. bir bir yaptık. Hemen şöyle şöyle ver bana ultiyi. Evet, içimizden geçti karşı takım Mortis'i. Üçümüz öldürdüler. Aha. Direkt alacağım. Direkt alacağım. Kaçma şansı yok. Öldür. Ah canım. iki yüz otuz kaldı. Ulti basacağım. Hemen. Hayır. At. Ve atmayı başardık. Bakalım kaç olmuş. Aa, son maç. Evet arkadaşlar, başladık. Takımımıza usta attı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayanlar var. Onlar abone olup like atarsa çok sevinirim. Ramazanınız nasıl gidiyor bu arada? Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Oruç tutuyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Hemen şöyle tekrar alalım. Ay, duvara giriyor. Direkt şöyle dalacağım önümde kim varsa artık. Aha, önümdekini yok ettiler.
At artık topu. Olsun, öldük de. Hadi ne yapıyorsun oğlum? Kanka atacaksın mı? Atmayı başardık valla. Zaten bu son maçta. Ya vurma. Hayır. Ya üf. Ben şöyle şunu. Oh. Yok oldu. At. Ben şöyle bir tane dodge. Ah be, atamadım. Duvara çarptı. Şu adam kim acaba ya? Maç sonu bir bakayım. Çünkü güzel oynuyor. Biraz dalga geçer gibi oynuyor. Ya git işte. Ben direkt hiper basacağım. Şöyle biri gelsin de karşıma. Dur. <laughs> Evet, mükemmel bir hiper attık. Ya hiperim boşa gitti ya. Neyse arkadaşlar, gol attık gene. Aa. Gol atamadık. Aga be. Tam tutuyordum ha. Keşke duvara takılmasam Mortis. Son on beş saniyede gol yedik. Ya bak. Şimdi. Ya vurma artık. Ya. Ya kazandık da. Ve arkadaşlar gol atmayı başardık. Ve Mortis altın üç. Sonunda dokuzda sıfır oynamış adam. Altın üç Mortis, yes be. Hemen şöyle açalım. Alıyorum. Alıyorum. Altın üç Mortis. Ve arkadaşlar sonunda gece yaratığı ünvanını aldık. Hemen bakalım adam kaç kupaymış. Oo, doksan sekiz bin dört yüz altmış üç Mortis yapmış adam. Yanında ooo <laughs> kazanmamız normal. Kaç taraf? seksen bin yani. Fazla değil. En düşük benim. Ama olsun. Hemen şu ünvanımızı koyalım. Aa, bu ne? Ben bunu daha yeni gördüm. Allah Allah. Güzelmiş. Böyle dursun bizim. Buradan da hangisi? Ha, gece yaratığı. altı tane oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.